Bugün burada hepinizin bildiği gibi Kastamonu ilimizde gerçekleşen afet dolayısıyla afetzedelerimize, vatandaşlarımıza AFAD Başkanlığımızın göndermiş olduğu ihtiyaç listesi doğrultusunda Diyarbakır'daki birçok sivil toplum kuruluşuyla birlikte hazırlamış olduğumuz aynı yardımları göndermek için toplandık. Ee, tabii başımıza gelen felaketin ağırlığı bir tarafa, sıkıntıları bir tarafa, e, milletçe bugünlerde göstermiş olduğumuz refleks de çok önemli. E, bu vesileyle Türkiye'nin her tarafından Kastamonu'daki afetzedelerimize, vatandaşlarımıza, kardeşlerimize e, her türlü yardım ve ihtiyaç noktasında büyük bir seferberlik başladı. E, AFAD Başkanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın öncülüğünde e, başlatılan bu seferberliğe Diyarbakır olarak biz de katkı sunmak istedik. E, ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarımız, odalarımız, borsalarımız, iş adamları derneklerimiz, e, O S B başkanlıklarımız, O S B yönetimlerimiz, Diyarbakır'da bulunan O S B yönetimlerimiz, Kızılay'ımız, valiliğimiz, büyükşehirimiz e, ve diğer merkez ilçe belediyelerimiz e, olmak üzere e, yaklaşık e, altı yüz bin lira değerindeki aynı yardım hazırlanmış bulunmakta ve e, bugün inşallah e, tırlarımızı yolcu edeceğiz. E, tekrardan e, bu felaket noktasındaki yaşananlardan dolayı e, bütün e, Diyarbakır halkı olarak üzüntülerimizi ifade etmek istiyorum. E, ayrıca göstermiş oldukları bu yüce gönüllülükten dolayı Diyarbakır'da burada bulunan bütün odalarımızın, borsalarımızın, bütün sivil toplum örgütlerimizin bu yüce gönüllülüğüne de teşekkür ediyorum ayrıca.